Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper. Bugün sizlerle Clash of Clans oynayacağız. Evet arkadaşlar, bu videoda saldırı yapacağız. Şöyle iksirleri toplayalım. Altınları da. Arkadaşlar kanalımız yeni, abone olursanız, beğenirseniz mutlu olurum. Şöyle klan kalesinden şey yapalım. Bakalım. Okçumuz ne durumda? 6. seviyeye basıyorum arkadaşlar. Şu ganimeti toplayalım. Arkadaşlar şimdi saldırı yapmayı düşünüyorum. Askerler hazır. Klan kalesi. Şimdi istek atalım. Evet, biz daha yazmadan attılar. Sağ olsunlar. İşte klan savaşımız oldu bugün. Adamlar bizden daha çok saldırdı. Ama biz şu an öndeyiz. Şimdi 27'ye 14. Biz yeniyoruz. Ben yaptım zaten. Üçledim. Tekrarını izleyelim. Şöyle. Okçuları saldım. Oradan. Çünkü orası daha çok şey olduğu için. Evet arkadaşlar. Şimdi biz o savunmaları almazsak bizi büyücülerimiz gider. Şifayı atalım. Atlama büyüsünü önceden atmam lazımdı. Çünkü yanlış attım. Şöyle. Savaştım işte. Üçledim arkadaşlar. Biraz zor olacak diye düşündüm. Ama üçledim. Evet arkadaşlar, bana da saldırdılar. İkilediler yani. Yani yapacak bir şey yok çünkü. İzleyelim. Arkadan gelen sesler için özür dilerim arkadaşlar. Depremi attılar. Duvarlarımı kırmak için, belediye binasına ulaşmak için. Büyücüleri adam saldı zaten. Bir şeyimiz kalmadı yani. Çok fazla alamadı. Öfkeyi attı. Belediyemizi alacak.
İlk başta üçler diye düşündüm ama sonradan yani anladım ki üçleyemeyecek. O yüzden fazla iyi oldu. Gördüğünüz gibi kaybetti. Evet, şimdi gidelim. Bizim klan vallahi saldırmış biraz. 27'ye 14. Kara iksirleri toplanmış şöyle. Arkadaşlar savunmayı biraz geliştirmeye oynuyorum. Çünkü hani saldırınca şey yaparlar diye. Neyse arkadaşlar şimdi bu düzenle sen salak mısın? Niye böyle yaptın? Niye böyle yaptın derseniz ki şunu açıklayayım. Arkadaşlar şimdi Clash of Clans böyle şey yapanları, yani böyle düzenleme yapanlar güçlüler gelmiyormuş. Arkadaşımdan öyle duydum. Ben de yapayım dedim. Yoksa ben de biliyorum yani iyi düzenlemesini. Neyse. Şimdi bir saldırı yapmayı düşünüyorum. Evet, şöyle bakalım. Duvarları kötü ama saldırmayacağım. Bu da kötü. Bunu da boş ver. Bunu da boş ver. Çünkü çok güçlü. Bir tane adam bulunca saldıracağız zaten. Buna saldırsam mı? Boş ver. Neyse. Bir tane bulabilirsek bize uygun. Geçelim. Geçelim. Ezik ama saldırmayacağım. Bunu da geç. Bakalım.
Evet. Bunu da geç. Oo. Bu adam bota vermiş herhalde. Belediyesi 11 ama çok şey işte 10, pardon özür dilerim. Fazla bilmiyorum yani 11 ile 10'u karıştırıyorum. Kusura bakmayın o yüzden. Böyle adam iyi korumuş iksirlerini falan. Saldırmayı düşünüyorum. Şimdi okçuları salalım şöyle. Alsınlar şuraları. Barbar Kralı saldım. Klandakileri de salacağım. Büyücüleri şöyle salalım. Evet saldık. Şimdi Pekkalarımızı şöyle salalım. Barbar Kralı'nın arkası. Şifa büyümüzü atıyoruz. Goblinler de ganimeti saldırsın diye salıyoruz sonradan. Evet şu an iksirin birkaç şeyini aldık. Ganimetini ele geçirmeye başlıyoruz. Öfkeyi de attım zaten. Şöyle savunmasını yok ettik mi gerisi kolay zaten. Ganimetini aldık neredeyse. Evet %52.
İnsanlar
Şu öldü zaten. Kara iksiri alalım. Evet aldık kara iksiri de.
git.
Şu havan topu da bir izin vermiyor ya. Şöyle büyücülerimiz aldı. Arkadaşlar herhalde %66'da kalacağız. Çünkü daha fazla alamıyorum. Evet daha iki büyücü ve onlar da ölecek zaten. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Zafer aldık. %66, 365 bin ganimet falan aldık işte. Arkadaşlar videoyu bitireyim ben. Yani daha fazla çekemem, uzun oluyor çünkü. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olun, beğenin. Yani görüşmek üzere.